Yavrum, hadi dön gel. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu işi benden başka yapan yok. Mekan olarak eski bulmuşlar fakat çalışır vaziyette değil, terk edilmiş.
Kastamonu'nun İnebolu ilçesine bağlı Korupınar köyünde dönemi için mühendislik harikası olan 200 yıllık bir yağ fabrikasındayız. Burada işte bu şekilde bezir yağı yani keten tohumu yağı üretiliyor.
İsmim Ramazan, soy ismim Tosyalı, yaşım 50, doğma büyüme buralıyım. Benim işim bezircilik, ben bezircilik yapıyorum. Artı çiftçilik, bezircilik. Bezircilik, keten tohumundan çıkan doğal bir yağdır. Keten tohumunu güzel taşla ezilip un haline getirip ağaç dibeklerden de yağ çıkması. Bunu katırla döndürüyoruz biz burada. Katır gücüyle döndürüyoruz. Peşinde de bir kişi sürekli ona hizmet ediyor yani. Üzerine taş döndükçe öbür tarafları yan tarafa mesela yayılma yapıyor. Ne yapıyorsun? Küreğimiz var mevcut. Küreğiyle sürekli taşın altına atmak zorundayız bunu. Aynı yoldan gidersen sağda altındakileri ezer, yanları ezmez. Sürekli buna hizmet edecek bunu. Hizmet etmezsen hayvan dönse bile boşuna döner. Taşın altını ezer, geriye kalanı ezmez. Peşinde mutlaka insan şart.
Zamana meydan okuyan atölye 200 yıl önce nasılsa bugün de aynı şekliyle duruyor. Ramazan Tosyalı'nın Döngel isimli katırı ise bu atölyenin uzun zamandır emektarı.
Katır olmazsa bura olmaz. Katır olmadı mı bura bitti. Bura bize dedemizden kalma. Dedemizden babamıza, babamızdan da bize kaldı. Biz şu an devam ediyoruz. Burada teknolojik alet üzerine hiçbir şey bulamazsınız. Zaten bu mekanda ceyran da yok. Burada tamamen insan gücü ve hayvan gücüyle bu işler dönüyor.
Bezir yağı günümüzde pek fazla bilinmese de sağlığa faydaları saymakla bitmiyor. Omega 3 zengini bu yağ pek çok hastalığa iyi geliyor. Buradan çıkan yağsa Türkiye'nin dört bir yanından alıcı buluyor.
Bu yağ eski atalarımızın sürekli kullandığı bir yağ. Ama bugün unutulmaya doğru gelmiş. Piyasadan bugün kalkmış gibi bir şey. Yine de kıymetini bilenler alıyor. Artı acı yağ olduğu zaman bunun bayatı ahşap binalarda kullanılıyor. Ahşap toz boyaya katışıp ahşaba sürülüyor. İnsan vücudu üzerinde %100 doğal bir yağ. Keten tohumunun doğal bir yağ. Omega 3 organik madde. Artı buna herhangi bir karışım madde bulamazsın bunda. Yani bunun anası babası keten tohumu.
Keten tohumunun bezir yağına dönüşme yolculuğu 2 güne kadar sürüyor. Oldukça sabır gerektiren bezir yağının üretimi için katır döngelle Ramazan Usta 3 saat boyunca durmadan dönüyor. Ramazan Usta'nın yorulduğu yerde ise yardımına eşi Saadet Hanım koşuyor.
Normalde 30 kilodan bir dibek koyuyoruz. Dibek derler 30 kiloyu. Ondan ortalama 6 kilo, 7 kilo o arada yağ çıkartıyoruz. Geri yanı küspüye kalıyor. Meslek zor bir meslek. Zorluğuna rağmen bir o kadar da mesela güzel bir meslek. Yani ben mesleği severek yapıyorum. Zaten sevmesen bu işi zaten yapmazsın. Ama ağır bir meslek. Ağır bir meslek olduğu için çok dikkat istiyor. Burada ufak bir hata, yanlış bir hata yaptığın zaman bu senin mesela sakat kalmana, ölümüne sebep olan. Çünkü aşağısı çok sakat burası. Ufak bir orada dalgınlık yaptığın zaman seni götürür.
Bezir ustası kendisinden sonra bayrağı evlatlarına teslim etmek istiyor. En büyük gayesi ise bu mesleğin kaybolmaması.
Bizden sonra iki tane oğlum var. Nasip olsa bu işe benim peşimde şey yapıyor. Geldikleri zaman geliyorlar, görüyorlar. Hani ben ne yaparsam bakıyorlar. Bir de bu işe de biraz daha da meyilliler. Hatta ben bazen geri durarım, onlara yaptırırım. Hani şurayı şöyle yapın, burayı böyle yapın. Aynen bu şekilde devam edeceğiz burayı nasip olsa.